Gökyüzü Rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. yirmi iki yirmi sekiz Aralık haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, yeni ay haftasındayız. Ayın yirmi ikisinde Güneş Oğlak Burcu'na geçecek ve hemen ardından sıfır derece Oğlak Burcu'nda yeni ay doğacak. Bu yeni ay sizin on birinci evinizde doğacak. Dolayısıyla sosyal konularda bazı gelişmeler olabilir. Venüs ve Merkür de Oğlak Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Şu dönemde belki arkadaşlarınız sizin için biraz daha önemli hale gelmiş olabilir. Ee, dış dünyada, e, kalabalıklar içerisinde, gruplar içerisinde kendinizi daha fazla ifade edebilirsiniz, gösterebilirsiniz. Grup çalışmaları, ekip çalışmaları ön planda olabilir. İşinizle ilgili, kariyerinizle ilgili bazı önemli projeler oluşturabilirsiniz. E, sosyal e, hayatınızda canlanma olabilir. Yeni kişilerle tanışabilirsiniz örneğin. Venüs'ün ve Merkür'ün ay düğümleriyle yapacağı e, kare açı bu dönemde sosyal yaşamınızda tanışacağınız kişilerin de alacağınız haberlerin de özellikle çok önemli olabileceğinin işaretçisi. Bazı yeni projeler oluşturmanız veya teklifler almanız da mümkün. E, bu hafta içerisinde Satürn burç değiştirecek ve Akrep'ten ayrılıp Yay burcuna geçecek yirmi üç Aralık'ta. E, bu uzun süreli bir etki. iki bin on yedi sonuna kadar Satürn Yay burcunda ilerleyecek. E, bu sizi nasıl etkileyecek? Kariyer evinizdeki Satürn'ün size etkileri neler? Evet, bununla da ilgili lütfen hazırladığımız videoları takip etmeyi unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz